Bitiriyorum. Bir dakika müdahale etme konuşurken. Bir dakika. Ben bitiriyorum. Ben şeyden bahsediyorum. Ben dokuz bir dakika ya, hiddetlenme sevgili kardeşim. Hiddetlenme bir dakika ya. Niye hiddetleniyorsun sen öyle hemen? Ben seninle konuşmuyorum. Başkanla muhatabım. Ya başkanla muhatabım. Ben diyorum ki akaretlerdeki akat, akaretlerdeki yerden bahsediyorum kardeşim ben. Ya siz çıkardınız ya bir rakam getirdiniz işte burada e, çıkardınız işte getirdiniz dediniz ki efendim oradaki dokuz on milyon dolar veya euro ne, ben de o zaman size onu soruyorum. Nedir o üç senelik kira? Hayır hayır yanlış anlama değil. Ben her şeyi çok iyi takip ediyorum. Merak etme sen. Yanlış anlama yok sevgili kardeşim bak. Yaşça da ufaksın benden. Ben tecrübe olarak da senden daha tecrübeli bir adamım. Tamam kardeşim, gülmene gerek yok. Ortada bizim de. Ya sen girme ya, sen de tribünlerde arkamızdaydın ya. Sen girme benimle muhataba. Beş yaş ufaksın benden. Arkamdaydın sen.
Aydoğan Bey siz
Ya yaş başkana ben başkan, sen başkanın savunucusu musun o iki? Ben başkanla muhatabım. Ben başkanla muhatabım, seninle değil. Ben bu başkanla muhatabım.
tamam Aydoğan Bey lütfen tamam.
Senle değilim. Beş yaş ufaksın sen benden. Ben seninle değilim kardeşim. Sen tribünlerden geliyorsun. Ben seni iyi tanıyorum.
Aydoğan Bey tamam.
Ben başkanla muhatabım. Ya abi başkanla muhatabım ben ya. Aradaki ikinci başkan tribünlerin kardeşimiz o bizim ya. O benim kardeşim.
Tamam, bir bitir. Hadi.
Abi bir dakika, niye müdahale ediyor? Sen otur. Sen otur bir dakika, orada büyük var. Sen otur. Sen benim evladım yaşındasın. Sen ne dersen evet abi. Tamam bitti. Sen girme araya. Sen hep giriyorsun araya, otur yerine. Ben burada kadın kadına, sen benimle erkekle muhatap olamazsın. Burada benim abim muhatap oluyor. Sen kes sesini oradan. Bura muhatap oluyor yaşça. Gülmene de gerek yok öyle, sırıtma. Biliyoruz senin ne olduğunu biz.
Aydoğan Bey lütfen bitirin.
Tamam ben bitiriyorum.
Tamam tamam sağ olun.
Başkan çıksın benden sonra açıklasın bakalım, ben de dinliyoruz.
Tamam tamam Aydoğan Bey çok teşekkür tamam.
Biz de başkanın yanında yer alırız. Dolayısıyla o teklifler alınırken biz de biz girmeyiz zaten. Ben de uluslararası iki firmayı da gönderiyorum kendisine. Size teşekkür ediyorum saygı ve sevgilerimle.